Merhaba değerli dostlar. 2020 yılının son değerlendirmesinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun Ankara temsilcilerine yaptığı açıklamaları gündeme getirmek istiyorum ama önce bir kınamayla başlamak istiyorum. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu bize 28 Şubat dönemini hatırlatan bir uygulama ile 24 TV, Ülke TV, TGRT, A Haber, TVNet gibi bazı kanalların Ankara temsilcilerini bu yıllık değerlendirmesine çağırmadı. Kendisini gerçekten kınıyorum. Bize askeri cuntayı hatırlatan bir uygulamaydı bu. Yakışmadığını düşünüyorum. Gelelim değerlendirmelerine. Tabii ki çok da zor değil tahmin etmek. Gene Demirtaş'a sahip çıktı. Hatta çok da seviyesizce bence, nezaketsizce tıpış tıpış bu AİHM'in bu karar uygulanacak gibi bir takım ifadeler kullandı. Hani bundan ne de hatırlıyoruz bu tür üslubunu. Kendi seçmenlerine tıpış tıpış gidip oy kullanacaksınız demişti ya, oradan hatırlıyoruz. Öyle bir alışkanlığı var kendisinin, böyle literatürle ilgili bir alışkanlığı var. Bunu da zikretmeden geçmedi. Fakat ben asıl şunun üzerinde durmak istiyorum. Malumunuz zaten CHP günlerdir taciz ve tecavüzlerle ilgili haberlerle gündeme geliyordu. En son olarak biliyorsunuz bir de malum bu Mersin'deki Özgecan cinayetiyle alakalı olarak bir CHP milletvekilinin Özgecan'ın babasını arayarak davadan vazgeçmesini istediği iddiaları ortaya atılmıştı. Beklendiği gibi bunu da reddetti Kılıçdaroğlu. O milletvekilini savunarak efendim ispat etsinler dedi. İspat eden iddianı sabit edecektir, onu bilmiyorum ama ben bunun devamında kullandığı ifadeyle ilgileniyorum. O da şu. Efendim bu iddiaları ortaya atanlar malzeme bulamadığı için, gündemde konuşacak şey bulamadığı için CHP'yi konuşmaya çalışıyor imiş. Değerli dostlar, Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun. Şimdi günlerden beri Türkiye'nin değişik taraflarından olmadık, yani bir her yerinden neredeyse CHP içerisindeki, işte örgütün farklı yer kesimlerindeki, farklı seviyelerdeki insanlarla alakalı taciz ve tecavüz haberleri gündeme geldi. Sayın Kılıçdaroğlu çıkıp şunu diyebiliyorsa eğer, bu haberlerin tamamı yalandır. Hiçbir CHP'li, hiçbir CHP üyesi, hiçbir CHP yöneticisi hiçbir taciz ve tecavüz olayına karışmamıştır. Bu haberlerin tamamı yalandır diyebiliyorsa eğer, Bunu desin ve biz özür dileyelim. Ama bunu diyemiyor ki, diyemediğine göre bunların büyük çoğunluğu doğrudur. Dolayısıyla da hala ve hala CHP'nin o onursuz ve onursuz sessizliği devam etmektedir. Sayın Kılıçdaroğlu sözüm ona 2020 yılını değerlendirdi. Ama ne hikmetse günlerdir bütün Türkiye'nin çalkalandığı, bütün Türkiye'nin konuştuğu bu işlerle, bu konularla ilgili tek kelime etmedi. Yani CHP'nin ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun samimiyetsizliği 2020 yılında da aynen devam etmiştir. İyi bir 2021 diliyorum, saygılar sunuyorum.